10. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 137, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 137. Depremin büyüklüğü ve şiddeti aynı mıdır? Yönerge, aşağıdaki metinden yararlanarak soruları cevaplayınız. 28 Şubat Sivil Savunma Günü'nü okulumuzda deprem tatbikatı yapılmış ve öğrencilere depremle ilgili bilgi vermek üzere bir yetkili okulumuza davet edilmişti. Yetkili, bizlere depremin şiddetiyle depremin büyüklüğü, magnitüdü, kavramlarının birbiriyle karıştırıldığından, bu iki kavramın aynı anlama gelmediğinden bahsetti. Bir an düşününce ben de aralarındaki farkı bilmediğimi fark ettim ve dikkatle dinlemeye devam ettim. Depremin büyüklüğünün, depremin kaynağında açığa çıkan enerjinin bir ölçüsü olduğunu ve sismograf adı verilen bir alet ile ölçülebildiğini, depremin şiddetinin ise ölçülebilen bir büyüklük olmadığını ve bu kavramın depremin yeryüzünde ortaya çıkan etkileri olarak tanımlanabileceğini ifade etti. BK. Şekil, şiddetin ölçüsünün insanların deprem sırasında uykudan uyanmaları, mobilyaların hareket etmesi, bacaların yıkılması ve toplam hasar gibi çeşitli kıstasların göz önüne alınarak belirlendiğini söyledi. Şiddeti tanımlamak için geliştirilen ölçeklerin hiçbir matematiksel temeli olmayıp bütünüyle gözlemsel bilgilere dayandığını anlattı. Birinci deprem büyüklüğü ve deprem şiddeti kavramlarını kendi cümlelerinizle tanımlayınız. Cevap: depremin şiddeti, herhangi bir derinlikte olan depremin yeryüzünde hissedildiği bir noktadaki etkisinin ölçüsü olarak tanımlanır. Depremin büyüklüğü, deprem sırasında açığa çıkan enerjinin bir ölçüsü olarak tanımlanır. İkinci 25, 6, 2001'de Osmaniye'de, 27, 12, 2007'de Bala'da, Ankara ve 14, 6, 2012'de Yeniköy Silopi'de, Şırnak, meydana gelen depremlerin büyüklüğü 5,5 olarak ölçülmüştür fakat bu depremlerin şiddeti birbirinden farklıdır. Bu depremlerin büyüklüğünün hepsinde aynı olmasına rağmen şiddetinin farklı olmasından yola çıkarak deprem büyüklüğü ve deprem şiddeti kavramlarının arasındaki farkı açıklayınız. Cevap: depremin büyüklüğü kırılan yüzeyin büyüklüğünü ve ortaya çıkan enerjinin düzeyini belirten bir ölçüyken depremin şiddeti ise meydana gelen depremin doğa, bina ve insanlar üzerindeki etkisinin ölçüsüdür. Farklı zaman ve farklı yerlerde olan depremlerin büyüklüğü aynı olsa dahi depremin odak derinliği veya yapıların depreme karşı gösterdiği dayanıklılık gibi etkenlerden dolayı depremin ortaya çıkan etkisi farklı olabileceğinden şiddeti de farklı olabilir. 10. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 137 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.